E, bir kısım çevrelerinde tam istediği gibi çıkartır adamı. İşte şöyle mükemmeldir, böyle hatasızdır falan. Adam hakır hakır yerlere yatıyor, gülerek anlatıyor. Baktı ki bana karşı muhalif bir yönü var.
Evet.
Oo, tam aradığı adam. E ondan gerisi önemli değil. Herhalde bir konuştular da aralarında anladığım kadarıyla. Yani biz sana hiçbir şey dedirtmeyeceğiz. Seni ben tam anlamıyla aklayacağım. Yani çok iyi bir imaj vermeye çalışacağım. Ama sen hocaya ne diyorsan da Adnan Hoca'ya yönelik konuş, anlat. Şu Mehdilik konusunu özellikle konuş. Ee, insanların kafasından bu gitsin. İslam'ın dünyaya hakim olmayacağını git anlat. Ee, Mehdi'nin de çıkmayacağını anlat şeklinde muhtemelen konuştular.
Evet. Evet.
Çünkü aileler bana geldi diyor. Konuştuk diyor.
Evet.
Hangi aile bunlar? Biz bunların kimler olduğunu biliyoruz. Ve bu aileler de boş gelmezler ayrıca. Yani selamun aleyküm deyin gelmezler. Yani o tarz aileler bunlar. Ve bu ailelerin kimlerle bağlantı olduklarını, kimler kanalıyla o bazı kanallarla bağlantıya geçtiğini falan da çok iyi biliyoruz.
Evet. Evet.
Yoksa adamlar yani cübbeliyi asla kabul etmezler. Yani o tip insanlar zaten tepkisini adam gösteriyor. Yerlere yatıyor güleceğim diye. Her lafında uvunuyor. Ve mesela dinle ilgili bir konuda insan saygıyla, hürmetle dinler
Tabii tabii.
Evet.
değil mi?
Evet.
Tabii gülünür mü öyle yani?
Nezaketle dinler. Ki de o, o da onları zaten güldürecek şeyler konuşuyor kendi kafasınca, kendi mantığınca. Ee, değil mi? E, dikkatli de değil.
Evet.
Yani uslubu da garip.
Evet.
Yani titiz de değil bu konularda. E, değil mi? Mukaddesata ait konularda çok saygılı ve dikkatli olması gereken titiz değildi uslubu.
Evet. Evet.
Ve çok fazla örnek var buna ait.
Evet.
Her neyse o da kaderinde olanı yapıyor. Biz de kaderimizde olanı yapıyoruz. Sonu hayır olacak inşallah.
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 Maşallah.
İnşallah.
Ama bize neler döndüğünü biliyoruz. Ne oyunlar olduğunu biliyoruz. Ee, sonra beni de e, şey olarak çıkarttılar bu sefer. Yani ha, denge olsun gibisinden. Hmm. Bak yani demesinler ki hani öyle oluyor bak sen de çık konuya. Ben de çıktığımda birçok Darwinist, materyalist böyle telefonla şundan bana katılıp güya beni orada mat edeceklerdi kendi kafalarınca. Yani e, Darwinizm konusunda, materyalizm konusunda her konuda mat edeceklerdi.
Evet.
Evet.
Aman Allah'ım böyle Seyit Battal Gazi nasıl böyle döne döne
Maşallah.
İnşallah.
diye bir anda savruldular böyle tepesinin üstüne.
Maşallah. Evet. Evet. Maşallah.
Biri sağa biri sola böyle uçtular adeta tepelerin üstüne.
Maşallah.
Bak gıkları çıkmıyor şu an.
Evet. Elhamdülillah.
Yani öyle bir yenildiler ki böyle çivi gibi çaktık.
Maşallah.
Maşallah.
Bir daha diyorlar Yiğit bunu çıkartmasın Adnan Hoca. E kardeşim bir daha çıkacak hali kaldı mı adamın?
<laughs> Maşallah.
Adam Kayseri pestiline döndü. Adam yani yerli artık yani adam komada yani adamı bize getirsen ne olur artık bundan sonra?
Evet. Evet.
Tek vuruşta bitti Allah'a çok şükür elhamdülillah.
Maşallah.
Maşallah.
Ama tabii biz yine devam ederiz, anlatırız.
Evet.
Yani ulaşmayan yerlere ulaşsın gibisinden anlatırız.
İnşallah.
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 Ee, Allah her şeyde bir hayır hikmet yaratıyor. Hı. Ama dikkatlice izleyen bunu görür. Dikkatlice izlemeyen bunu göremez. Ama Yiğit Bulut'u tenzih ederim. O çocuk hakikaten delikanlı çocuk.
Evet.
Yani samimi benim gördüğüm.
Evet. Evet.
Yani tabii kusursuzdur demiyorum ama diğer e, zevata göre e, daha milliyetçi, Türk milliyetçisi gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Hakikaten Türk İslam Birliği'ni isteyen bir uslubu var. Allah'a inanıyor, mukaddesata inanıyor, Darwinizme karşı tavrı var.
Evet. Karşı, evet.
Ama diğer e, güruhat hakkında e, malum, <laughs> yani artık ben bir şey diyemiyorum.
Evet. Evet.
Cübbeliyle el ele tutuşmalar falan böyle. O, kardeşim sen Şiileri e, pırasa gibi doğurmaktan bahsediyorsun. Değil mi? E, el ele tutuşuyorsun. E, Şiilerle de el ele tutuşsana.
Evet.
Caferilerle de Alevilerle de el ele tutuşsana. Onlar senin kardeşin değil mi? Onlar mümin değil mi? Onlar insan evladı değil mi? Onlar la ilahe illallah Muhammeden Resulullah demiyor mu?
Evet.
Değil mi? Hayır, oradaki kişinin el ele tutuşması tamam, o beni ilgilendirmez de. Ama sen herkesle el ele tutuşsana, müminlerle, kardeşlerinden değil mi?
Evet.
Vehhabiler sana ne yaptı? Şiiler sana ne yaptı? Tertemiz insanlar.
Evet.
İnşallah.
İnşallah.
E orada işine geldi mi el ele tutuşup, yani çıkarın oldu mu el ele tutuşursan, değil mi? İnsan o zaman şüpheyle bakar.
Evet.
E tabii. El ele tutuşacağın çok insan var. Bizim milletimiz tertemiz. Her yerde bizim Alevilerimiz var. E, can Aleviler, dost Aleviler.
Evet.
Allah'ın aslanları onlar.
Maşallah.
Gönül insanları onlar. Muhabbet insanlarıdır.